Çünkü ruh Tanrı'dan ait, Tanrı'ya ait. Şu inanmıyorum diyenlerin ruhu da Tanrı'ya ait. Ellerine bir acayip acayip kitaplar alıp da aslında benim Tanrım bu diyen insanların ruhu da gerçekten Tanrı'ya ait. O yüzden de ruh aslında nerede olduğunu biliyor, haberi var. Bu nedenden dolayı da yani siz düşünmeyin ki Tanrı insanları ayırmıyor. Ayırıyor. Kendisine inanan ve inanmayanlar olarak ayırıyor. Evet. Kendisine inanan ve inanmayanlar olarak ayırıyor. Yani Amerikalı, Afrikalı diye ayırmıyor Tanrı. İnanan ve inanmayan diye ayırıyor. Anladınız mı? Bunu iyice anlayın. Neden herhangi bir ülkede bir problem olduğunda Hristiyan ülkelerden niye yardım istiyorlar sürekli? Efendim oraya yardım etsinler bilmem ne yap. Hayırdır niye? Onunki de hava toprak su, seninki de hava toprak su. Onun da iki gözü iki kulağı, senin de iki gözün iki kulağı. Onda da bir beyin, sende de bir beyin. Hayırdır? Neden? Çünkü biriniz hala anne atalarının adet ve kurallarıyla yaşamaya inat ediyorsunuz. Diğeri Tanrı'nın kim olduğunu bilmiş, öğrenmiş, ona göre yaşıyor. O yüzden hayatı daha uygun ve daha bereketli. O yüzden onun ülkesine herkes gelip orada yaşamak istiyor. Ama o öbür ülkelere gidip ya gideyim de orada yaşayayım demiyor. Niye? Çünkü biliyor adalet yok, hak yok, hukuk yok. O yüzden. Yani her şeyin bir doğrusu vardır. Doğrusu. O doğruyu da herkesin ruhu biliyor. Sadece benliği izin vermiyor ona. Benliği izin vermiyor ki o gerçeği kabul etsin. Evet. Ve devam edelim. Şimdi önemli konulardan birisine geldik arkadaşlar. Ben size diyeceksiniz ki Baran abi ne alakaya, nereden nereye geçtin diyeceksiniz ya. Ama ikisinin de ne kadar bağlantılı olduğunu anlayacaksınız. Demiştim ya, yasanın tekrarı, Azerbaycanlılar kanunun tekrarı diyorlar. Kanunun tekrarı kitabında arkadaşlar evet, 14. bölümün 7. ayetinden 19. ayetine kadar olan kısmı okuyacağım ve size bu konuyla alakalı çok önemli bir şey anlatacağım. Aslında ben anlatmıyorum, Tanrı anlatacak. Ben sadece aracıyım. Evet, Tanrı'nın sözü. Bu yemekle alakalı bir durum. Ama bu yemekle alakalı bir durumun bile ne kadar şeytan tarafından kullanıldığını anlayın diye söylüyor. Diyor ki 7. ayette. Ancak 14. bölüm 7. ayet. Ancak geviş getiren çatal ve yarık tırnaklı hayvanlardan etini yemememiz gerekenler. Dikkat edin, bakın bir daha söylüyorum. Eti yenmemesi gereken hayvanlar. Ondan bahsediyoruz. Tamam mı? Eti yenmemesi gereken hayvanlardan bahsediyoruz. Diyor ki deve, Deve eti yenmezmiş. Tanrı böyle söylüyor. Tavşan. Efendim. Ve bunlar diyor geviş getirir ama çatal tırnaklı olmadıkları için kirli sayılır. Yani haram. Yenmez diyor. Ve domuz haram diyor. Yenmez diyor. Bakın. Ve
Pulsuz arabada.
bu hayvanların leşi de yenmez diyor. Ölü olan da yenmez diyor. Şimdi gelelim suda yaşayan hayvanlara. Bakın. Suda yaşayan hayvanlardan şunların diyor etini yemeyeceksiniz diyor. Tamam mı? Pulsuz ve yüzgeçsiz hayvanların hiçbirisini yemeyeceksiniz diyor. Bakalım hemen. Şimdi insanlar devam ediyorum. Ondan sonra bir insanların neyi dinleyip neyi dinlemediğine bakacağız. Neden onu dinleyip de öbürlerini dinlemediğine de bakacağız. Yine Tanrı'nın kitabında var mı? Evet. Ve havadaki hayvanlara bakıyor bu sefer Tanrı. Havadaki hayvanlardan bahsediyor. Tamam mı? Etini yemeyeceğimiz hayvanlar. Kimlermiş? Kartal, akbaba, doğan, karga, baykuş, martı, atmaca, efendime söyleyeyim, karabatak, leylek, bazı hayvanlar var, onların isimlerini söylemiyorum. Aynı kabileden oldukları için söylemiyorum. Ama ben genelleme olarak söylüyorum. O zaman daha rahat oluyor. Leylek ve ibibik, yarasa, bunların hiçbirisini diyor yemeyin diyor, haram diyor.